Dam. Hop hop zıpla tam. El çırp bir iki. Dans et hadi şimdi. La la lu li lu. Dön dön başın wow. Zıp zıp mini bam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Kukulimi dedim mam. Bir sağ bir sola. Oyna hadi kollarla. Dam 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 dam. Tatlı bebek kıpırdan. Şarkı bitti alkışla. Gel bir daha başla. Dam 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 dam. Hop hop zıpla tam. El çırp bir iki. Dans et hadi şimdi. La la lu li lu. Dön dön başın wow. Zıp zıp mini bam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Kukulimi dedim mam. Bir sağ bir sola. Oyna hadi kollarla. Dam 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 dam. Tatlı bebek kıpırdan. Şarkı bitti alkışla. Gel bir daha başla.
Selam arkadaşlar. Ben Bubu. Şarkı kutusu bize sürpriz bir mektup göndermiş. Bakalım mektupta ne diyor? Yaşasın! Aa, şarkı kutusu benden dağıttığım odamı toplamamı istiyor. Odamı çok dağıtmıştım. Şimdi toplamam gerekiyor. Çöpleri tek tek çöp kutusuna atmalıyım. Evet, anladım. Hadi birlikte yapalım. Aa, örümcek. Gel bakalım. Hadi gel. Aa, kaçıyor benden. Şurada bir kemik gördüm. Onu atmalıyım. Evet. Kemiği çöpe gönderdik. Süper. Muz kabuğunu da atalım. Ay, elimden düştü. Hadi bir daha deneyelim. Süper. Evet, sıra geldi yumurta kabuklarına. Bunları da çöp kutusuna atmamız lazım. Başardık. Evet, bu kılçığı da atalım. Daha iyi tutmalıyım. Aferin sana. Aa, burada elma çöpü kalmış. Bunu da atalım. Çok güzel. Bakalım. Bunu da atmalıyız. Evet. Sanırım başka... Aa, kalmış. Bunu da atmalıyız. Hadi atalım. Çok güzel.
Bunu da atalım. Evet, yıldızı kazandık. Yaşasın. Artık oyun oynayabilirim. Yeni bir görev geldi. Dağıttığım Lego parçalarını toplamalıyım. Ha, örümcek. Hadi gel bakalım örümcek. Kaçma, gel yanıma. Aa, kaçtım. O zaman Lego parçalarını toplamaya başlayalım. Evet, bütün parçaları topladım sanırım. Şimdi bunları birleştirip kaldırmam gerekiyor. Evet, ilk doğru parçamızı bulduk. Şimdi diğerlerini de denemeliyim. Bakalım bu oluyor mu? Bu buraya olmadı. Bunu deneyelim. Aa, bu da olmadı. Evet, bu sanki olacak gibi. Çok güzel, oldu. Şimdi diğer parçaları yerleştirelim. Bunu da buraya. Evet. Legomuz neredeyse tamamlanmak üzere. Bunu da koyalım. Süper. Yıldızı kazandık. Aferin sana. Şarkı kutusu bize yeni bir görev veriyor. Evet, kıyafetlerimizi dolaba kaldırmalıyız. Yapalım bakalım. Tişörtümüzü de koyalım. Aa, düştü. Odamı ne kadar çok dağıtmışım. Aslında kıyafetlerimizi dolabımızda düzenli tutmalıyız. Şu çorabı da kaldıralım. Bakalım. Burada bir şort buldum. Bunu da asalım. Çok güzel. Kalan eşyalarımızı da toplayalım. Aa, örümcek. Hadi gel aşağıya. Gelmek istemiyor galiba. Şapkamızı da kaldıralım. Çorabın tekini de buldum. Hadi bunu da kaldıralım. Bakıyorum. Başka neyi kaldırabilirim? Aa, yeşil şapka. Bunu unutmuşuz. Bunu da kaldıralım. Elimden düştü. Hadi tekrar deneyelim. Aferin sana. Sanırım artık perdeyi açmam gerekiyor. Hadi birlikte açalım. Burada bir şemsiye varmış. Hadi bunu da kaldıralım. Çok güzel. Tişörtü de yerine asalım. Aferin. Aa, uçurtma kuyruğunu salladı. Örümcek, gelmek istemiyorsun. Uçurtmayı da dolaba kaldıralım. Çok güzel. Görevi başarıyla tamamladın. Aferin sana. Benimle birlikte vakit geçirmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma. Görüşürüz.
Zıpla dön hopla, kollar yukarı, tempo tut şimdi. Dans et durdurma, zıpla dön hopla, sahne senin, oyna durmadan. Sağa bir adım, sola bir dönüş, mikrofona poz, eğlence bol bol. Dans et durdurma, zıpla dön hopla, kollar yukarı, tempo tut şimdi. Sağa bir adım, sola bir dönüş, mikrofona poz, eğlence bol bol. Dans et durdurma, zıpla dön hopla, kollar yukarı, tempo tut şimdi. Dans et durdurma, zıpla dön hopla, kollar yukarı, tempo tut şimdi.
Selam arkadaşlar. Ben Papağan Yumi. Şarkı kutusu bu hafta bizden meyveleri doğru sepetlere yerleştirmemizi istiyor. Hadi sen de bana yardım et. Birlikte yapalım. İlk meyvemiz karpuz. Karpuzu doğru sepete yerleştirdik. Aferin sana. Hadi şimdi portakalları toplayalım. Bütün portakalları tek tek ağaçtan toplayıp sepete atalım. Aferin sana. Turuncu portakallar tek tek sepete giriyor. Bir tane daha portakalımız var. Hadi onu da alalım. Şimdi ne toplasak acaba? Papaya meyvesi. Bu meyvenin adı papaya. Onu da ağaçtan tek tek toplayıp sepetimize atıyoruz. Evet. Şimdi ne toplasak acaba? Limon. Hadi şimdi sarı limonları tek tek sepetimize yerleştirelim. Ne kadar çok limonumuz varmış.